Şimdi kıymetli misafirlerimiz, e, müsaadeniz olursa şehrimiz bir sanat şehri. E, çok yoğun programlar var. Bu sebeple e, Başkanımız, Sayın Başkan Yardımcımız Mutlu Esenler Beyefendi, e, kıymetli hocalarıma e, ve işbirlikçilerimize takdimlerini gerçekleştirmek isterler. Çünkü o kadar çok program var ki, değil mi başkanım? Gerçekten. Her zaman da olacak. Şimdi biz de konseri bitireceğiz. Bir müzesine çıkacağız. Bu akşam açık. Hep birlikte konser bitiminde müzeyi ücretsiz demiyoruz. Bir kitap biletle geldiniz ya, bir de biletleriniz kitap oldu. Ee, biz de bu akşam müzeyi kitaplar sayesinde geziyor olacağız. Teşekkür ediyoruz. Buyurun lütfen. Kıymetli hocam Ersin Tunay beyefendiye takdimlerini yapmak üzere Sayın Başkanımız. Mezunlar Derneği Başkanı Sayın Mehmet Erduru Beyefendi'yi de aynı zamanda gecenin solisti Kemal Alevli Beyefendi'yi de alkışlarınızla takdimini almak üzere sahneye bekliyorum. Ve Kitap Biletin Olsun topluluğu adına da kıymetli topluluk kurucumuz Kemal Bey geliyor herhalde. Sayın Hocam. Evet, geliyor hocam, burada başkanım. Sayın Özge Tüfekçigil hanımefendi'yi de Sayın Başkanım ve tüm dostlarımıza biz de bir kitap biletin olsun topluluğu olarak elbette ki kitaplar hediye ediyoruz. Sayın Başkanım, Özge Hanımcığım buyurunuz. Ee, kıymetli Şimdi başkanım, şöyle bir şey oldu. Ben e, Yunan e, köklerim Selanikli. Bugün sabah hoş bir sohbet yaşadık malumunuz. Efendim, bir kahvenin kırk yıl hatırı var derler. Kitaplarımız karşılığında kahve içmek nasip oldu. Biz de teşekkür ediyoruz bize bunca desteği sağladığınız için Erkan Başkanımıza da size de. Sağ olun, var olun. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.